Mükerrem abla, ha bu dediğimi iyi dinle. Babamın cenazesindeyik. Allah nur göllerine yatırsın. Babamı yıkadık, ettik, kefenledik, tabuta koyduk, eve götürdük. Ağlayırık, sonra gömecek. Bacı, ha bu çayımı değiştirdim sağda dersin biri işemiş içine. Tövbe estağfurullah. Neyse. Mükerrem abla, biz ağlayırık, sızlayırık, feryat ediyoruz onda. O sırada baktım ki o ablamın kocası, o büyük köpek gitmiş babamın cenazesinin başına, kefenden çıkartıyor da parmağını boş kağıda parmak bastıracak ha. Üstüne de vasiyet yazacak. Babamın malını alacaklar. Oo, ben bunu fark ettim. Buna bir uçtum, bir uçtum. Tabi o esnada acıdı, ben de hızımı alamadım. Rahmetli babam bir tarafa, tabut bir tarafa ama eniştemi vura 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 kafasını patlattım. Zaten akıl yok idi kafasında, iyice gitti. Ha bunların ha bu işlerinden bezdim ya. Oy babam oy oy. Alo Hüsniye abla. Oy başıma geleni bilmeyisin. Yandı yüreklerim, yandı pişti. Bugün çektim 3 aylık maaşımı. Av bok yiyen torunum aldı parayı da çaldı gitti. Karılarla mı yedi ne etti bulamayırık onu. Yemin olsun kefen param idi, başka da param yok idi. He, senin de mi kefen param var? Kaç param var? Doğru söyle. 5000 euro mu? Oo, o kadar parayla 20 kişi gömülür. Ha? Ne edeceksin o kadar parayı? Ha, İtalya'ya gömmeyecek seni ha? Buraya gömüleceksin. He, sen şimdi Versace kefen de istersin. <laughs> Ay ben ne dediğimi bileyim. Tövbe yarabbim, kapat, polisi arayacağım, kapat.
Aleyküm selam Yurdagül abla, sağ ol, Allah razı olsun. Dün akşam evlendirdim uşağı ben de. He. Darlanmışım, darlanmışım, bezmişim, kafama sardım bir tane çomber, migrenimden duramayırım. Ben zaten gelini istemiyordum biliyorsun. He. Zapzayıf kupkuru bir şey, biz bunu istemeye gittiğimizden bekliyorum ki gelecek bir tane böyle etli butlu bir kız hoş geldin diyecek bize. O içeriye bir girdi dersin çay kaşığı geldi girdi salonun ortasına. O kadar zayıf, 15 kilo ancak olur. He. Neyse ilk şoku atlattım dün akşam düğüne, zaten dünürümü öldüreceğim. Bir elime alsaydım onu kurtulamaz idi. Geldi diye ki nursuz karı. Dünür dünür, etli pilavın da eti çok az idi. Bok yeni karısı zaten uşağıma taktım bir tane sidikli çeyrek. Düğün günü öküz mü kestireceğim sana? Allah belasını vermesin, darlandım ha buraya. 3 tane ağrı kesici içmişim ha.